Evet çocuklar, hoş geldiniz. Konumuz eşitlikler. Birkaç tane örnek hazırladım. Bunu hep beraber yapmaya çalışalım. Evet. Şimdi hemen başlayalım kalemimizi çıkarıp. Burada e, eşitlik var, görüyorsunuz ortada. Yani çocuklar şurasıyla şurasının değerini şöyle ortada bir terazi gibi düşünürsek ikisi birbirine eşit ve dengededir. Yani buradaki sayı neyse buradaki sayı da odur. Toplamı birbirine eşittir anlamına geliyor. Şimdi buradaki sayıyı bulmaya çalışalım. on artı iki on iki yapar. on iki eşittir. Burası kutucuk. Yine onu yapalım. Kutucuk artı beş. Şimdi çocuklar fark etmişsinizdir. Burası bir toplama işlemi. Bu on ikiyi istersem hani bu tarafta ters gözüktüğü için buraya da yazabilirim. Yani çocuklar şöyle yazar. Kutucuk artı beş eşittir on iki. Bunu bu şekilde de yazabilirim. Şimdi hangi sayıyla beşi toplarsak on iki yapar? Bunu bulmak için, bulmak için ne yapıyorduk? on ikiden beşi çıkarıyorduk ve yedi çıkıyordu. Sayımız demek ki kaçmış? yedi. Gerçekten bakalım. on ile ikinin toplamı on iki, yedi ile beşin toplamı da on iki. Şimdi buraya geldi sıra. Alttakine on dörtten iki çıkınca eşitmiş kutucuk artı beş. Biraz önce bahsettiğim gibi şurasıyla şurası aslında birbirine eşit anlamına geliyor. Yani burası kaçsa burası da kaç, o. Yani buraya göre on dörtten iki çıkarsa burası on iki eşittir. Yine kutucuk artı beşe eşittir. Kutucuk artı beşe eşittir. Burada bizim kafamızı eşitliğin bu tarafında olması sebebiyle kafamız karışıyor olabilir. O yüzden ben buraya yine on ikiyi yazabilirim. Burası on iki. Yani hangi sayıya beş eklersem on iki yapar. Çocuklar bunu bulmak için ne yapıyorduk? Bu bir toplama işlemi. Hemen toplama işleminde verilmeyeni bulmak için ne yapıyorduk? Toplamdan, toplamdan e, diğer toplananı çıkarıyorduk. O da eşittir yedi. Burayı çıkartırsam evet on dörtten iki çıkar on iki, yedi beş daha on iki.
Sonra alttaki soruya gelelim. Burada da yine bir eşitlik var. Onu hemen görelim. Bu sayıdan bu sayı çıkınca buradaki sayının toplamına eşit oluyormuş. Burada da bir toplama işlemi olduğunu görelim. Burada bir çıkartma var. yirmi üçten üçü çıkınca yirmi kalır. yirmi eşittir kutucuk artı yedi. Burayı bozmuyorum. Çünkü neden? E, çünkü ben onun daha henüz kutucuğun değerini bilmiyorum. Artı yedi. Çocuklar bu tarafta eşitlik olunca bazen kafanız karışıyor olabilir. Aslında yine basit ama ben karış, kafanız karışmasın diye şunu, bu eşitliği bu tarafa yazmak istiyorum. Yani yirmiye eşitleyeceğim. Şurayı görmek istiyorum. Ee, sizin hepinizin görmesini istiyorum. Şöyle maviyle çizeyim. Şöyle dikkat edin. Devam edelim. Kutucuğa kaç eklersek yedi yapar? Hangi sayıya yedi eklersek yedi, pardon yirmi yapar. Ben burayı yanlış söyledim. yirmiden yediyi çıkarınca o da on dört yapıyor. Demek ki kaçmış bu sayımız? on dörtmüş. E, on üçmüş çocuklar. Benim de kafam karıştı. Birdenbire böyle aklım diğer soruya gitti şöyle. Şurayı sileyim. on dört, yirmiden yedi çıkınca on üç olur. Ve şurayı da siliyorum. on üç. Burası kaçmış? on üç. yirmi, yirmi üçten üçü çıkarınca yirmi kalır. on üçten yedi toplayınca da yine yirmi kalır. yirmi olur. Yine bir eşitlik. Hemen eşitliği görmemiz gerekiyor. Burası eşit. on iki ile sekiz toplayınca şuradaki sayı eşit oluyormuş. on iki sekiz daha yirmi eşittir. Kutucuk artı üç. Yani kutucuğa hangi sayı eklersek e, üçe, üçe hangi sayıyı eklersek yirmi yapar. Bunu da bulmak için bu sayıdan üçü çıkarıyorduk. yirmiden üçü çıkarınca on yedi kalır. Burası demek ki kaçmış? on yediymiş. on yedi üç daha yirmi. Burası da yirmi. Şimdi gelelim bu soruya. Burada da on sekizden bir çıkmış. Kutucuktan yedi çıkmış. on sekizden bir çıkarsa on yedi yapar. on yedi eşittir kutucuk artı yedi. Artı yedi.
Bu da ne yapar? Kutucuğa kaç ekle, kut, kutucuğa yedi eklersek on yedi yapıyormuş. Kutucuğu bulmak için ne yapıyorduk? on yediden yediyi çıkarıyorduk ve on kalıyordu. Evet, burası on. on ile yedinin toplamı on yedi yapar. Devam edelim sonraki soruyla. Evet. Evet, yirmi beş ile ikiyi toplamış. yirmi yedi yapıyor. Şurası yirmi yedi. Eşittir kutucuk ile sekizin toplamına. Evet. sekize kaç eklersek yirmi yedi yapar? Onu da ne yapıyoruz? yirmi yediden sekizi çıkarınca on dokuz çıkıyor. Burası demek ki on dokuzmuş. Burası on dokuzmuş. Şimdi eşitliklerde ikinci sayfamıza geldik. Oradan devam edelim hep beraber. Kutucukla hangi sayıyı e, top, kutucukla altıyı toplarsak yirmi iki eksi beş yapıyormuş. Çocuklar burasıyla burası birbirine eşit. Yani e, kutucuğa altı ekleyince yirmi ikiden beş çıkıyor. Buna eşit oluyormuş. Yani on yedi eşit oluyormuş. Burada kutucuğu bulmak için ne yapıyorduk? Bu bir toplama işlemi. Bu verilmeyen toplanan. on yediden altıyı çıkarınca on bir çıkıyor. Onu da buraya koyarsak gerçekten burası on yedi, burası zaten on yedi idi. Görüyoruz. Evet, burada da kutucuğa on iki eklemiş, eşit olmuş. otuz sekizden on yedi çıkınca ona eşit olmuş. otuz sekizden on yediyi çıkarınca sekizden yedi çıkınca bir, üçten bir çıkınca iki, yirmi bire eşit oluyormuş. Ne eşit oluyormuş çocuklar? Kutucuk artı on iki artı on iki. Burada ne yapıyoruz biz? yirmi birden on ikiyi çıkarınca şuradaki verilmeyen toplanan çıkıyor. yirmi birden on ikiyi çıkarınca dokuz kalıyor. O da buraya geliyor. Şurası artı, biraz güzel yazayım bunu değil mi? Şurası, şurası artı. Şu şekilde. Evet, dokuz olarak bulduk. Buraya yazıyoruz.
Şimdi geldik bir alta. Kutucuğa on beş eklemiş. Bu sayı eşit olmuş. İlk önce tabii burayı bulalım. Çünkü neden? Orada daha az bilinmeyen var. Yani daha doğrusu bilinmeyen yok. yetmişten otuz dokuzu çıkarsak ben hemen çıkardım. yirmi bir. Yanlış tabii çıkardım. Ben böyle akıldan yapıyorum ama otuz bir. Çocuklar böyle aklımızda yaptığımız zaman hatalar çok yapabiliyoruz. Bakın ben bile bu yaşta yapabiliyorum. Akıldan yapmamak lazım. Şurada bir köşede yapmak gerekiyor. Evet, ben birazcık e, heyecan yaptım galiba. Benim de heyecanlama durumu olabiliyor tabii. Burası da kutucuk artı on beş olmuş oluyor değil mi? Burası zaten aynısı. Kutucuğa çocuklar burası, burası çıkartma işlemi sanırım. Şurası çıkartma işlemi. Yani şöyle yapmış. Burasını şöyle yapalım. Şurası çıkartma gibi kabul edelim madem öyle. O zaman biz buraya da şurayı da değiştirelim. Çıkartma işlemi olsun. Şöyle olsun. Çocuklar kutucuktan on beş çıkmış, buraya eşitmiş. Kutucuktan on beş çıkmış, otuz bir eşit olmuş olduk. Burası bir çıkartma işlemi. Çıkartma işleminde çocuklar buranın adı nedir? Bakın bir çıkarma işlemi bu. Burası eksilen, burası çıkmış çıkan, burası da fark veya kalan. Burada eksileni bulmak için ne yapıyorduk? Çıkanla farkı topluyorduk. on beş ile otuz biri topluyorum. altı, kırk altı. Buraya ne yazıyormuşum? kırk altı. Evet, yine bir problem, e, alıştırma daha doğrusu. Çocuklar burası ile burası birbirine eşitmiş. Burada çocuklar farkındaysanız bir çıkartma işlemi var ve bu eksilen, bunu unutmayın. Eksilen. Çocuklar burayı toplamamız gerekiyor. on beş ile otuz beşi toplayınca elli yapar. Burası elli. Ve kutucukla on yediyi çıkartmış. Bu eksilen kaçtır deniyor. Eksileni bulmak için ne yapıyorduk? Bu çıkan, bu da fark. Topluyorduk değil mi ikisini? Çıkanla farkı topluyorduk. Yani elli ile on yediyi toplarsak altmış yedi yapıyor. Onu da buraya yazıyorum ben. Veya buraya yazıyorum. Şimdi yan tarafa geçtik. Kutucukla on ikiyi toplamış. Toplama işlemi dikkatinizi çeksin. elliden altıyı çıkartmış. Bunlar birbirine eşitmiş. elliden altı artı çıkarsa burası kırk dört olur. E, çıkarsa. Burası da kutucuk artı on iki eşittir kırk dört olur. Bu bir toplama işlemi. Bu da verilmeyen toplanan. Verilmeyen toplamanı bulmak için toplamdan e, diğer toplananı çıkartıyorduk. kırk dörtten on iki çıkınca iki ve otuz iki. Kaçmış burası? otuz iki. Evet. Yine burada da çıkarma işlemi var. Bu, burası eksilen olduğunu unutmayın. Bu sayıdan bu sayıyı eksiltmişiz. Ee, burası da toplama. Ama buranın sonucu buraya eşit. Yani evet, burası eksilenden üç çıkmış, eşitmiş. Burası da on beş. Bu da eksileni bulmak için ne yapıyorduk? On, e, iki tarafı çıkanla farkı topluyorduk. on beş üç daha on sekiz yapar. Buraya da on beş üç daha on sekiz yapar. Onu da buraya yazdım. Veya buraya. Evet, yine bir eşitlik. Bu sayıdan bu sayı, bu sayıyla bu sayı birbirine eşit. Burası bir çıkarma işlemi ve bir eksileni soruyor. Bunu, onu hemen görmemiz gerekiyor çocuklar. Burası yirmiden üç çıkarsa on yediye eşittir burası. on yediye. Çocuklar bu taraf nedir? Aynısı kalıyor. O da nedir? Eksilenden ne çıkmış? yedi çıkmış. on yedi eşit olmuş. Biz eksileni bulmak için ne yapıyorduk? Çıkanla farkı topluyorduk. Hemen toplayalım. on yedi ile yediyi toplarsak yirmi dört yapar. O da buraya gelir. Ve hatta buraya da gelir yani. Bulmuş oluruz. yirmi dörtmüş sonuç. Evet, şimdi buraya geldik. <clears throat> Yine çocuklar fark ettiniz mi? Burada bir yine eksileni soruyor. Ona göre işlem yapacaksınız, unutmayın. kırk beşten sekiz çıkınca otuz yedi. Burası otuz yedi. Bu da neymiş demek ki kutucuktan yirmi altı çıkınca otuz yediye eşit oluyormuş. Burası eksilen olduğunu unutmuyorsunuz. Eksilen için ne yapıyordunuz? Çıkanla farkı topluyordunuz. otuz yedi ile yirmi altıyı toplarsanız altmış üç yapar. Onu da buraya yazıyorum. Ve altmış üç. Şimdi eşitlikler üçüncü sayfadayız. Böyle gelelim. Şimdi burada eşitlikte dikkatinizi çeksin. Bu tarafta bir çıkarma işlemi var. Bu eksilen, bakın bunu unutmayın. Burası eksilen. yirmi beş ile on yediyi toplamış, buraya eşitmiş. yirmi beş ile on yediyi toplarsam otuz yedi, e, yirmi beş, kırk iki, kırk iki yapıyor. kırk iki eşittir kutucuk eksi on. Çocuklar burası bir eksilen, unutmayın. Eksileni bulmak için ne yapıyorduk? Çıkanla farkı topluyorduk. O da ne yapar? on, kırk iki daha elli iki yapar. Onu da buraya yazıyoruz. Hatta buraya yazıyoruz. Evet çocuklar, devam ediyorum. Yine burada bir tane eşitlik var. Burasıyla burası. Burası unutmayın çocuklar. Bu bilinmeyen eksilen. Ona göre dikkat, dikkat alacaksınız. otuz, e, kırktan iki çıkarsa otuz sekize eşittir. Eksilen eksi yirmi eşittir otuz sekiz oldu. Bu da eksileni bulmak için ne yapıyoruz? Çıkanla farkı topluyoruz. Yani yirmi ile otuz sekizi topluyoruz. elli sekiz. elli sekizi buraya yazıyoruz. Evet çocuklar, tekrar yine bir eşitlik var. otuz beşten on beş çıkınca yirmiye eşit olur. Eşittir. Kutucuktan yirmi çıkmış ve bu da yirmiye eşit olmuş. Bu burası eksilendir, unutmayın. Eksileni bulmak için ne yapıyorduk? Eksilen çıkanla farkı topluyorduk. yirmi yirmi daha ne yapar? kırk yapar. Burası da demek ki kırk. Şimdi geldik buraya. otuzdan on beş çıkınca ne kalır? on beş kalır. on beş eşittir. yetmişten çocuklar kutucuk çıkınca. Çocuklar bakın burası, şurası eksilen, burası çıkan. Çıkanı bulmak için ne yapıyorduk? Eksilenden farkı çıkartıyorduk. Yani yetmişten on beşi çıkarıyorsunuz. O da altmış beş yapar. Onu da buraya yazıyorsunuz. altmış beş. Buraya da altmış beş yazıyor. Evet, yan tarafa geçiyoruz. Burada da yine bir eşitlik var. Burası burasına eşit. Burada bilinmeyen bir eksilen. Bunu unutmayın. otuz altı, on daha kırk altıya eşit olur. kırk altı eşittir. Kutucuk eksilen eksi on beş. Eksileni bulmak için yine her zamanki gibi çıkanla farkı topluyoruz. kırk altı ile on beşi toplarsanız altmış bir yapıyor. O da burası altmış bir ve burası da altmış bir.
Evet, sıradaki gelsin. kırk beşten beş çıkınca kırk kalır. Eşittir. Kutucuk eksi on. Çocuklar buranın bir eksilen olduğunu biliyorsunuz artık değil mi? Ben bunu tekrarlıyorum ama artık siz de biliyorsunuz. Kut, e, eksileni bulmak için de çıkanla e, burası fark, çıkanla farkı topluyorsunuz. elli ile onu toplarsanız altmış yapar. Evet, burası pardon e, elli değil, burası kırk ile burası kırk, kırk ile onu toplarsanız elli yapar. Böyle karıştırıyoruz arada bir. Burası da elli yapar. Burası da elli demek ki. Yine bir çıkarma işlemi birlikte eşitlenmişler. İkisi de. Çocuklar burası çıkan oluyor. Burası eksilen oluyor, unutmayın ama bize çıkanı soracak. kırk beşten yirmi çıkınca yirmi beş kalır. yirmi beş de eşittir altmış eksi kutucuk. Burası çıkan, unutmayın. Çıkan. Çıkanı bulmak için işte ne yapıyorduk? Eksilenden yirmi beşi çıkaracağız. altmıştan yirmi beşi çıkarınca da otuz beş kalır. Orası da burası otuz beş, burası da otuz beş. Ve geldik son alıştırmamıza. Yine bir eşitlik. kırk sekiz ile ikinin toplamı elli eşittir. elli eşittir. doksandan kutucuk çıkınca. Bu kutucuk nedir? Çıkan. Çıkan. Çıkanı bulmak için ne yapıyorduk? Eksilenden diğeri e, çık, farkı çıkartıyorduk. doksandan elli çıkınca kırk kalır. O da buraya gelir. Evet çocuklar, bu dersimiz de burada bitti. Ee, başka derste buluşmak üzere.